Hepinize merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte biz Paint X'te nasıl ıı, şey göz editi yapılır ve göz makyaj editi yapılır onu göstereceğim. Bu video daha hala YouTube'da yükleniyor. Hemen videoyu yüklemeye koyar koymaz yaptım. Bu arada saç editi beyaz kağıt üzerine gelsin mi diye sormuştum. Video yorumlarınızı bekliyorum. Umarım gelsin yazanlar da olur. Hadi o zaman başlayalım videomuza. Öncelikle kalemimizi, bu ayrıntılı bir video olacak. Sert uçlu kalem var. Ona göre ayarlayıp rengini siyah yapıyoruz. Burada arkadaşlar, burada bunları bütün hepsini açtığımızda bakın yaptığımızda böyle oluyor zaten. Bunu herkes biliyor. Ee, öncelikle şöyle yapacağım. Boyutunu ayarlıyorum ve buradan, ama önce evet, hayır yanlış yaptık. Önce katmanımızı ekleyip kalemimizi biraz daha kalınlaştırıp şöyle göz pınarcığını yapıyoruz.
İlişkinizin bitmesi sizi bu kadar yaralamıyor. Arabanızın gitmiş olması sizi bu kadar
Yıllardır birikimim.
elli altı yaşındasınız.
Ee, eğer bu arada özür dilerim yapamadık.
Bir anlatır mısınız?
Önce bu katman, bunu bunu biraz softluğunu ayarlayıp karıştı. Dokunmuyor ekrana. Telefonun ekranı dokunmuyor şu anda arkadaşlar.
Ee, borç parayı nasıl istiyor?
Arabayı diyor şu an diyor sat diyor. Ben de altına sıfır araba çekeceğim diyor.
Evet, bu gözümüzü üzgünüm ama biraz daha softlaştırayım. Azıcık softlaştırdım. Evet, şu an yarım saatimiz bununla oyalanmakla geçti.
Kimin hesabına yatırdınız? İsim nedir?
Ali Demir.
Kaç para verdiniz?
Önce softluğunu ayarlayıp göz pınarcığını yapıyoruz. Bu arada o kadar ayrıntılı bir video olacak ki bu. Siz bile bunu çok beğeneceksiniz.
Geçmişte yaşadığı şeylerden kaynaklı aslında. Yani ben orada
Burada beyazcık olacak. Em,
İnsansa
göz kapağını ayarlayın.
önüne getir.
Sonra buralarda bir tane eyeliner kalem olması gerekiyor. Ee, yani o kalemi bulalım.
Kendi aramızda hatırlatsak.
Ben bulayım, size göstereyim. Evet, kalemi bulamadım aslında ama idare edecek bir kalem bulabildim.
Bir yıl boyunca neredesiniz?
Olmuyor bunlar. Kalemi bulup geleyim ben. Kirpiklerimizi, kirpiklerimizi de ayarlayıp şimdilik böyle devam ediyorum. Siz de böyle hmm, yapabilirsiniz. Siz de böyle yapın. Birazdan da başka editlerimiz de var. Bu arada arkadaşlar şu anda hepinizden çok özür diliyorum. Saçma sapan bir video yaptım. Şimdi kırmızıyla, bakın benim burada fırça gerçek kalemim var. Onunla böyle yapacağım. Ama gerçek olan kalem, gerçek yazı bununla yapacağız. Küçülteceğim biraz. Bir dakika. Bunu altı alıyorum. Böyle burayı da yapıyoruz.
Dolandırmak için beni uğraştım, beni sevgili yapmaya yapamadı. Aşkım, canım, bir tanem, günaydın kelebeğim, içimin gülen yüzü gibi sözcükler sarf ediyor muydunuz birbirinize? Hiçbir duygusallık yok ilişkide.
Siz de yapın hemen. Böyle yaptıktan sonra aynı yüzün üstüne bunu biraz daha koyultarak ekliyoruz. Biraz daha koyu ekleyip bir daha geçiyoruz üstünden. Hep böyle koyu koyu geçeceğiz. Ama en sonunda harika bir edit çıkacak ortaya. Siz de görünce bana hak vereceksiniz. Lütfen videomu şimdi burada beğenir misiniz diye rica ediyorum sizden.
Aşkla, yarım sanal aşkla kırk beş bin T L sizin üvey oğlunuzun hesabını nasıl geçti? Bana bunu anlatın, bunu algılayamadım.
Böyle. Yaptıktan sonra üstünden bir de siyahla az bir şey. Bakın siyahla çok az ve soft geçin lütfen. Rica ediyorum siyah çünkü bütün kırmızı rengi bastırabilir diye düşünüyorum ve öyle de oluyor zaten. Burayı da böyle siyahla bir kere geçince. Şimdi bütün boyama bitti. Sadece parlaklık ekleyeceğim. Bir katman ekleyip bu katmanı öncelikle aldığımız kırmızı rengi başa alıp
Bu yarım, bakın çok önemli bir şey söylüyorsunuz. Aranızda yarım bir aşk var. Tam bir aşk yok. Canım yok, cicim yok, duygusal Yok. Para ve ticari ilişki nasıl oluştu?
Ben bunu sürekli işlerden bahsederdim.
Kendinizi nasıl tanıttınız? Bekarım dediniz. kırk beş yaşındayım dediniz. Adınızı ve adınızın
Buraları yapın. Siz de yapın hemen. Videoyu durdurup telefon vesaireden de yapabilirsiniz. Kanalıma da abone olup size her video yüklediğimde bildirim gelmesi için bildirimleri açarsanız sizin için daha iyi olur ve daha güzel resimler yapabilirsiniz. Yaptık. Bunu şimdi ekleye yapacağız ve biraz daha parlak oluyor. Evet, görüyorsunuz. Aslında kalemi yanlış kullandım açıkçası.
Begüm Hanım, mikrofonunuzun sesini alacağım. Katacaksın, ayısını alacaksın. Hadi yalancı.
Böyle yapın ve üstüne, üstüne bakın, üstüne. Benim kullandığım bir kalemi alacağım. Her zaman kullandığım fırçamı alıp yine boyutunu ayarlayıp üstüne vuruşlar yapıyorum bir iki tanecik. Fırçamı küçülttüğüm için tam olarak yani ne olup bittiği belli olmuyor. Bu katmanımı ekle yapıyorum ve yine bir şeyler oldu ama neyse. Hmm. Gözünüm böyle bir editimiz olmuş oluyor. Siz de eğer böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.